Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Wolfteam'de e, şey oynuyoruz. Kartopu savaşı yapıyoruz arkadaşlar.
Mavi takım tam kafadan.
Öldürdüm arkadaşlar.
Büyük kurt. İlk kan.
Evet.
Kırmızı takımda ölen yok.
Evet arkadaşlar, öldüm yanlışlıkla. Şöyle neredeymiş o? Benim çantamdan bir şey almadı. Sen kimsin lan ha? Sen kimsin lan ha? Gel gel, bir daha gel, bir daha. Alayım seni, gel.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Savaş kurdu.
Evet, üç bir yen yeniyorum arkadaşlar.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Süper kurt.
dört bir yeniyorum arkadaşlar. İyiydi, tebrik ederim. <clears throat>
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Büyük kurt. Kral, kral benim. Savaş kurdu. Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
İyiydi. <clears throat> Neredesin? Gel buraya. Aha burada. Ha, sen kimsin lan benim mekanıma geliyorsun?
Tam kafadan. Kurt.
Sana böyle headshot yaparım işte. Ha ha ha.
Kırmızı takım önde.
Oba.
Kazanıyor.
Süper kurt.
Ne oldu? Yeme. Bir dur ya, etkinlik ödülü için. Ha.
Karşılaşma başlıyor.
Tamam.
Kırmızı takım önde.
Tamam.
Kazanıyor. Büyük kurt. Rakiplere ölüm.
Ne oldu lan? Ha?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Savaş kurdu. Rakiplere ölüm.
on bire altı yeniyorum arkadaşlar. Nerede? Gel buraya gel. Çat.
Bütün düşmanları yok edin.
İyiydi. Tebrik ederim.
Büyük kurt. Rakiplere kırmızı takım önde. Kazanıyor. Savaş kurdu. Rakiplere ölüm. Ah! Bütün düşmanları
İyi de öldürdü arkadaşlar. Tebrik ederim. on üç on yeniyor. Aa, ben yeniyorum on üç on. Evet, ben yeniyorum. İnşallah yenilmem, amin.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Bizde kaçmak yok. Gel buraya gel. Neredesin? Gel buraya.
Bütün düşmanları yok edin.
İyiydi, yazamadım. O yüzden bir daha yazdım arkadaşlar. on üç on iki berabere gideceğiz. Neredeyse gideceğiz.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Gel bir daha gel, bir daha, bir daha gel lan gel.
Rakiplere ölüm.
Ne oldu he? Yemedi mi? Yemedi mi? Ne oldu? Ne oldu? Yemedi mi?
Bütün düşmanları yok.
İyiydi. on dört on dört arkadaşlar, berabere gidiyoruz. İnşallah yeneceğim. Amin. Şöyle.
Ben arkadaşlar şöyle hani böyle basıyorum arkadaşlar, bu şekilde. Bakın oradakinin dolması gerekiyor herhalde. Böyle ikili atıyormuş. O yüzden ben öyle beklediğim için yeniliyorum. Ama şimdi yenilmek yok.
Rakiplere ölüm.
on altı on dört ben yeniyorum arkadaşlar.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Bütün düşmanları yok.
İyiydi. Tebrik ederim.
Büyük kurt. Rakiplere ölüm. Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Mavi takım sporda öne geçti.
Bütün düşmanları yok.
Aa, mavi öne geçti. Hadi be. İnşallah yenilmeyiz. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. İlla seni böyle alacağız mı yani? Gel buraya gel. Neredesin? Gel buraya.
Kırmızı takım sporda öne geçti. Kral öldü. Yaşasın yeni kral. Rakiplere ölüm.
Evet.
Rakiplere ölüm.
yirmi on sekiz arkadaşlar, yeniyorum. İnşallah yenilmeyiz. Evet.
Bütün düşmanları yok.
İyiydi. Hadi be, yirmiye yirmi, inşallah yenilmeyiz. Arkamdan geliyor büyük ihtimalle. Top attığına göre neredesin? Gel buraya gel.
Büyük kurt. Kırmızı takım rakiplere ölüm kazanıyor.
Evet arkadaşlar, yirmi bire yirmi yeniyorum.
Mavi takım sporda öne geçti.
Bütün düşmanları
Yok.
Ay yirmi bire yirmi iki ya, adam yeniyor ya. İnşallah yenilmem ya. Kesinlikle buradan bir yerden gelecek.
Kırmızı takım sporda öne geçti.
Evet demiştim.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
elli saniye kaldı arkadaşlar.
Rakiplere ölüm.
Şöyle saklanalım da pusmayalım hatta. Bak acaba aa, ayak izlerim çıkıyor arkadaşlar.
Mavi takım bütün düşmanları yok.
Hayır, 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 yenilmeyeyim. Ne olur yenilmeyeyim, ne olur yenilmeyeyim. Buradaydı.
Son yirmi beş saniye.
Hayır ya.
Bütün düşmanları
yirmi beşe yirmi üç yeniyor. Hayır olmasın, ne olur olmasın. yirmi beşe yirmi üç. Evet, yirmi beşe yirmi beş.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral. Rakiplere ölüm.
Evet arkadaşlar, e, videoyu beğendiyseniz abone olup like ve yorum atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şöyle inşallah yenilmezsek. Arkadaşlar yirmi beşe yirmi beş olduğu için bir saniye sıfır olsa da arkadaşlar.